Merhaba. Bugün WOM TV'den yine dop dolu programla sizlerle birlikteyiz. Zekahane programımızı yine her zamanki gibi sloganım iki tane zehir gibi öğrenciler ve bir tane de öğretmenim var. Şimdi Zekahane programımızda her hafta olduğu gibi bu hafta Othello oyununu birlikte oynayacağız. Öncelikle yayınıma da hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Unutmadan. Bazen heyecanla unutabiliyorum. <laughs> Bunlar olabiliyor. Evet. Tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Adım Cemre, soyadım Tunç. Ortaokula gidiyorum. 6. sınıftayım.
Tamam. Tanışabilir miyiz?
Adım İbrahim, soyadım Kavcar, 6. sınıfa gidiyorum.
Evet. Öğretmenim tanışabilir miyiz?
Ben de Betül Özen, ortaokullarda İngilizce derslerine giriyorum.
Evet. Öğretmenim şimdi ben her hafta zaten farklı konsepte, farklı öğretmen arkadaşlarımızla birlikte alanında kendini geliştiren ve daima eğitime önem veren idealist öğretmenleri burada ağırlamaktan memnuniyet duyuyorum. Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Yine aynı şekilde programda katkısı olan Osman Akgül Bey'e de teşekkür etmek istiyorum. Muratpaşa Bağımsız Belediye Başkan Adayı kendisi.
Evet.
Oyunlarımızı bugün neşeli bardakları yine kendi sayesinde <laughs> almış bulunmaktayız.
Hı hı.
Şimdi öğretmenim İngilizce dersinden oyunlaştırma yöntemini deneyebilir miyiz? Öğretime daha hızlı edindirmek açısından. Çünkü şöyle bir sorunumuz var. Biz belki 12 yıl demeyelim, 4. sınıftan itibaren herhalde İngilizce dersleri verilmeye başlanıyor değil mi?
Evet, evet. Evet.
Yani bunu nereden baksanız işte 8-9 yılı İngilizce öğreniyoruz. Hadi üniversitede 1. sınıfta da birkaç İngiliz dersleri öğreniyoruz. Öğreniyoruz demeyeyim aslında. Hani öğreniyormuş gibi mi yapıyoruz? Ama halen daha bilmiyorum İngilizceyi.
Evet, İlkokul ikinci sınıfta başlıyor İngilizce dersi.
Evet.
Ama ilkokulda, ortaokulda, lisede hep konular genişletilerek devam ediyor. Ama çocuklar tabii ki sıkılıyorlar belli bir zaman sonra. Oyunlarla birleştirdiğimiz zaman çok daha güzel oluyor.
Evet.
Ben de yeni keşfettim bunları. Sınıflarda küçük küçük denemelere başladım. Hafta sonunda kendi evimde çocuklarımla teknolojiden uzaklaştırmak, dersi daha çok sevdirmek adına evde yapıyoruz küçük küçük. Çok da hoşlarına gidiyor. Güzel de vakit geçiriyorlar. Okullarda da beğenilmeye başladı.
Evet.
Ben de yavaş yavaş öğretmeye başladım. Hı hı.
Yani bu konu hakkında güzel farklı bir şeyler olabilir.
Evet.
Farklı bir öğretim metotları.
Evet.
Çünkü zaman zaman sizler yine de programımızın ilerleyen saatlerinde öğreneceğiz.
Hı hı.
Şimdi Othello oyunumuzda bazı kurallarımız var. Öncesinde zaten idmanlısınız değil mi? Ama biz de seyircilerimize kısa bir şekilde anlatalım.
Tamam.
Şimdi Oyunumuzda yine beceri, el ve göz koordinasyonu gelişimi açısından, bilişsel zekanın gelişimi açısından önemlidir. Şimdi bu oyunumuzda yine yatay bir şekilde, yani 5 tane taşımızın yatay ya da dikey bir şekilde yan yana geldiğimiz zaman oyunu kazanan oluyor. Yani mesela diyelim ki beyazlar bu şekilde yan yana geldi. O zaman oyunumuzun kazananı, mesela diyelim ki Cemre beyaz taşları seçti, Cemre oluyor. Ya da bunu çapraz bir şekilde yine yan yana gelirse aynı şekilde aynı zamanda oyunumuzun kazananı oluyor. Şimdi oyunumuzda şöyle bir kurallarımız var. Yani ilk oyuncumuz mesela diyelim ki taşını dizdi. İstese çevirmeyebilir. Normalde eğer ki şöyle bir kural daha bahsetmek istiyorum. Oyuna ilk defa başlayan arkadaşların sadece saat yönünde çevirmesi gerekiyor. Ama sizler idmanlı olduğunuz için hem sağa hem sola da çevirebilirsiniz.
Tamam.
Oyunu kazanan yine aynı şekilde ilk hamle hakkını yapmayı elde eder. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yok. Zaten idmanlısınız, biliyorsunuz. O zaman dilerseniz başlayalım mı?
Evet, yenmiştiniz. Evet.
Tamam o zaman. Ben saklıyorum taşı. Siz de bulacaksınız. Tamam mı? Kim bulursa ilk o hamle hakkını kazanacak. Şöyle saklayayım. Evet.
Bu.
Diyorsun. İbrahim, sana da bu kalıyor.
Tamam.
Evet İbrahim, ilk sen başlıyorsun. Siyah senin topun. Yine beyaz da Cemre'nin.
Beyaz. Tamam.
Şimdi boş zamanlarında ne yapıyorsun bakalım İbrahim?
Bilgisayar oyunları oynuyorum ve dışarıda arkadaşlarımla top oynuyorum.
<laughs> Bilgisayar mı oynuyorsun? Ama bilgisayardan birazcık uzak kalalım, olur mu? Evet. İbrahim ilk hamle hakkını yapmak istemedi. Çevirmek istemedi.
Tamam. Ver bana.
Evet. Bakalım Cemre'de sıra. Başka ne yapıyorsun? Futbol mu oynuyorsun sadece arkadaşlarına birlikte?
Hı hı, evet.
Evet. Şöyle oyunu kaydırmayalım.
Değişik farklı oyunlar da oynuyorum.
Mesela?
Saklambaç olsun, ebelemece olsun.
Saklambaç, ebelemece.
Öyle tarz oyunlar oynuyorum.
Cemre, sen ne yapıyorsun boş zamanlarında?
Ben kitap okumayı çok seviyorum.
Daha çok hangi tür tarzda okuyorsun?
Roman ve şey seviyorum, fantastik falan seviyorum. Zaten şeyden anlamışsınızdır.
Fantastik.
<laughs> Nasıl.
Evet ama kendi şeyini koydun, çevireceksin. Evet.
Ben tamam.
Tamam.
Çok sessiz oldu.
Yani illaki evet boşa çeviremezsiniz. Mesela diyelim ki ben hamlemi yaptım. Bu şekilde mesela boşa çeviremezsiniz bu oyunda. Evet. Sırada Cemre var. Öğretmenim neler yapabiliriz sizce yine devam etmek istersek?
Mesela bu oyunda çocuklar güzel renkleri oturtturabilir, sayıları oturtturabilir.
Evet. İngilizce'de acaba şey yapabilir miyiz?
İngilizce'de.
İngilizce kırmızı red. <laughs> İşte birazcık az çok biliyoruz. Hani bunlar bu şekilde de yapabiliriz yani anladığım kadarıyla.
Evet, evet. İşte çevir, bekle gibi kelimeler akıllarında kalabilir bu oyunda. Sayılar tamamen oturur, renkler o şekilde.
Evet. Güzel farklı bir etkinlik yapılabilirdir.
Bunu sen kazanacaksın sanırım.
Daha
Evet, bunu sen kazan.
hemen başlar başlamaz oyun <laughs> İbrahim kazandı.
Evet.
Öyle görünüyor. O zaman ilk İbrahim başlama hakkını elde etmiş bulunuyor.
Tamam.
Şimdi 1-0 İbrahim önde.
Önde.
Bakalım ne olacak. Şimdi sırada İbrahim.
Beyazlar genelde şanslı oluyor.
Başka velilere söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Neler yapabiliriz? Bu İngilizceyi daha iyi öğretimi adına. Neler yapabiliriz sizce?
Yani neler yapabiliriz? Çocuklar bir kere gerçekten çok şiddetli bir şekilde teknoloji bağımlılığı var şu an.
Evet.
Yani muhakkak uzak tutmak gerekiyor. Çünkü zararları da aşırı derecede fazla.
Hı hı.
Bazı veliler bu konuda çok bilinçli, bazıları da çok bilinçsiz. Yani çocukları spora, işte akıl oyunlarına, tiyatro, dans bu tarz şeylere yönlendirirlerse İngilizceyi de yani İngilizceyi çocuklar en çok oyunla seviyorlar.
Hı hı. İngilizceyi nasıl sevdirebiliriz hocam peki?
En çok oyunla.
Neler yapıyorsunuz mesela derslerinizde hocam?
Mesela müziği çok seviyorlar.
Onlardan. Evet.
Müzikli oyunlar. Dediğim gibi küçük küçük akıl oyunlarıyla başladık minik. Şu an çok fazla girmedik ama gerçekten değişik şeylerle hoşlarına gidiyor.
Evet.
Ama direkt ders anlatımından hoşlanmıyorlar.
Yine yendim. Dur.
Evet.
Belki kurtarabilirim.
Müzik ve oyun.
Müzik ve oyun diyorsun.
Hı hı.
Bir tane ben duydum rım rım zım zım diye bir şey vardı ama güzel bir şeydi.
Evet. Evet, evet.
Böyle çocuklara öğretmek adına.
Evet. Hı hı.
Evet, Cemre sıkıştık mı? Bu şey biraz.
Şimdi tek taraflı olsaydı yenebilirdim ama çift taraflı olduğunu sürekli unutuyorum.
Sürekli unutuyorsun. <laughs> Tamam.
Yani iki tarafa da çevirebileceğini unutuyorum.
Evet. Bakalım şu anda.
Zaten öldüm <laughs> yani yapacak bir şey yok.
Evet. İbrahim çeviriyor şu anda.
De de de.
Ve 5 oldu.
Oldu.
5 tanesini 2-0 önde. Bir oyun daha oynayalım. Belki sonradan yetişirsin. Olmaz mı?
Bilemiyorum. <laughs>
Birazcık şey yapma, heyecanlanma, hızlı davranma. Sadece düşün hani bir anda hareket hamlesi verme.
Evde yenmiştim ya.
Evde mi yenmiştin İbrahim? <laughs> Öyle mi oldu? Gülay hocam. Herhalde birazcık
Oradan destek veriyor yavaş yavaş.
destek ve... <laughs> Evet bakalım Cemre hamlesini yaptı. Çünkü hep İngilizce... Sizin İngilizceniz nasıl? Betül hocam takviye veriyordur şimdi, mutlaka yardımcı oluyor musunuz hocam? Ya da
Evet, evet yardımcı oluyoruz tabii ki her zaman.
oynuyor musunuz peki hocam? Birlikte oynuyor musunuz beraber?
Oynuyoruz. Hafta sonları buluşuyoruz.
Hangi oyunlar oynuyorsunuz hocam?
Onun sevdiği oyunlar genelde. Ne
Evet.
Sen döndürmemiştin.
tercih ederse ben
Hop
Evet.
karar vermiyorum.
doğru.
Kendisi karar veriyor. Hı hı.
Kendileri karar veriyor.
Evet.
Sevdikleri oyun ne genellikle?
Cemre söylesin onu.
Sevdiğin oyun ne? Hangisi?
Sevdiğim ne tür? Yani akıl oyunu mu yoksa?
Ne tür? Akıl oyunu.
Hı hı.
Akıl oyunu mu? Ben koridor sevdim. Bir de şu,
Hı,
koridor vardı <laughs> burada.
evet.
Biz daha başlamadan önce. Koridoru seviyordum. Zaten biz kursta onları çok oynuyorduk.
Evet.
Ama genelde yenilirim. <laughs>
Bugün de sizlere neşeli bardaklar hediye edeceğiz. Tabii belediye başkanı adayımıza buradan tekrar çok teşekkür etmek istiyorum Osman Akgül'e. Muratpaşa Bağımsız Belediye Başkan adayına. Neşeli bardaklar da yine bir farklı bir oyun.
Evet, çok güzel bir oyun. Teşekkür ediyoruz biz de.
Farklı farklı bir oyun konseptinde olabilir.
Evet.
Onun öğretimini de artık evde yaparız.
Kendi planlarımı bozuyorum ya.
Kendi planlarımı bozuyor musun?
<laughs> Ne de işte.
Bakalım. Evet. Bakalım şimdi ne bir hamle bekliyoruz Cemre'den.
<laughs>
Bizde zaten şey önemli değil hocam. Yani kazanmak ya da kaybetmek önemli değil.
Tabii ki, tabii ki.
Buraya gelip yani çocuklarımızın şimdi mesela bir programda çıktığımız zaman yani öğrencilerin bir anda ilgisini çekmeye başlıyor. Mesela hediye ettiğimiz oyunlar.
Evet.
Ha bak böyleymiş. Ne güzel oyunlaştırma yapıyoruz. Hani bu da bizi memnun ediyordu. İlk başlarda birazcık acaba ne olur ya bu program neler yapabiliriz diye çok düşündük.
Hı hı.
Hani yönetmenimizle birlikte. Ama çok şükür hani istediğimiz etkiyi de aldık.
Ben batırdım zaten.
Evet.
Evet, bakalım <laughs> Cemre ne yapacak?
De. Ya bir tane koysaydım.
Şurada kazanacak mıydın?
O kadar zamanım olsaydı.
Evet.
Olmuyor.
Burada oyunumuzun sonuna geldik. Öğretmenim çok teşekkür etmek istiyorum ben
Hepsini sen yani.
Ben de teşekkür ederim.
sizlere. Burada bizimle birlikte oldunuz. Katılımınızdan dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Çocuklar adına da teşekkür ederim. Onları güzel yönlendirdiğiniz için, ilgilerini güzel yönde çektiğiniz için teşekkür ediyorum ben de.
Evet. Evet, velilere söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Kendi derslerimiz hakkında olsun, genel hayat anlamında.
Hı hı.
Çünkü öğretmenlerimiz bizim toplumumuzun mihenk taşıdır yani.
Hı hı.
Kilit taşıdır daha doğrusu.
Evet. Evet, evet.
Çünkü kilit taşı yıkıldığı andan itibaren o köprü çöker yani haliyle.
Evet, kesinlikle.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı öğretmenim? Neler yapabiliriz? Ya da bu İngilizceyi sevdirebilir miyiz? Ya da okullarda daha etkin nasıl bir katılımla bir şey yapabiliriz de bu okulları sevdirebiliriz?
Evet. Ben de okullarda şu an çok böyle tek düze gidiyor. Hep ders, hep ders. Aslında çocuklar gerçekten oynayarak daha güzel öğreniyorlar.
Evet.
Yani çok baskıcı olmamak lazım. Oyunla birlikte dersleri birleştirip sevdirmek lazım diye düşünüyorum.
Peki hocam. Çok teşekkür ederim. İstiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Cemre çok teşekkür ederim. Halil teşekkür ederim.
Halil mi?
Halil, evet Halil, birazcık isimler karışabiliyor bazen İbrahim.
İbrahim.
<laughs> Cezalı gibi durdu böyle bütün şey böyle.
Bazen isimler o kadar çok cezalı bir yan öyle mi oldu? Ben de isim hafızası çok fazla yok. Çünkü sürekli farklı öğrenci görüyorum. Sürekli belki haftada 1000 kişi görmüş olabiliyorum ben bazen. Çünkü sadece burada program çekimimiz var. İşte gün boyu yapıyoruz. İşte sonrasında etkili ve hızlı okuma derslerimiz var. İşte büyüklere yönelik eğitimlerimiz var. Haliyle şaşırmamız gayet <laughs> normal.
Peki. Hediyelerimiz için ayrıca tekrar Muratpaşa Belediyesi bağımsız adayı Osman Akgül'e buradan tekrar teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Yine bizi takipte kalın seyircilerimize bu oyunu öğrenmek için ve farklı yine sponsorlarımızı da ayrıca bekliyoruz. Yine gördüğünüz gibi yani öğrencilerimize hediye ediyoruz. Yani bizim burada herhangi bir maddi bir kazancımız yok zaten, öyle bir felsefeyle yola çıkmadık. Bizim tamamen amacımız eğitim, eğitim, eğitim yani.
Evet.
Evet, hediyelerimizi öğretmenim Osman Akgül'e adına takdim etmenizi sizlerden istiyorum.
Evet, buyurun. Teşekkür ediyoruz tekrar Osman Akgül Bey'e de.
Evet, öğretmenim Cemre'ye de aynı şekilde.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Nasıl oynarız değil mi? Güzel oyunlar burada yazıyor zaten neler yapmamız gerektiği konusunda kısa bir şekilde.
Evet abi.
Yine zaten ilerleyen programlarda da bu oyunu da oynatacağız. Yine bir farklı oyunumuzda hediye etmeyi planlıyoruz. Burada da programımızın efendim zil var.
Zil mi var içinde? Zil mi var içinde?
İşte onu da ne yapacağız? WOM TV'den izleyeceğiz.
Tamam.
Onu göreceğiz o şekilde.
<laughs>
Peki, İstediğin Gün ve Saatte sloganıyla yayın yapan WOM TV'nin Zekahane programımızın burada da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bizleri takipte kalın.